Medine-i Münevvere'nin en hareketli yerlerinden birisi. Öyle hemen ibadet, taat, mescit falan <laughs> diye düşünmeyin. Burası hurma hareketinin, yani hurma alım satımının nabzının attığı yer. Sadece hurma değil, çikolata, şekerleme, kuru yemişin bulunduğu yer. Burası çok önemli. Medine'nin en önemli çarşısı. Başka bir önemi daha var mı? Gelin beraberce sizlerle bunu anlatmaya ve anlamaya çalışalım. Selamun Aleyküm. Kefalikum. Maşallah, kuveyis, ecvet. Kıymetli dostlar, Medine denildiğinde bereket akla gelir. Medine denildiğinde çok güzel sular akla gelir. Tabii bunlar Ravza-i Mutahhara'nın haricinde konuşacağımız güzellikler. Efendimizin bereketi. Medine'de sular vardır. Medine'de bolluk bereketin olduğu vadiler vardır. Fakat Medine'nin bütün rızkı, bereketi, Efendimizin duasının olduğu şey ise işte şu hurmalardır. Bakın bu kadar çeşit hurma var. Bu gördüğünüz hurmaların her birinin adı var. Hurmanın o tomurcuk halinden çiçek oluncaya kadar veya tohum halinden çiçek oluncaya kadar 70'e yakın ismi var. Çok muazzam bir yiyecek. Benim kendi doktorum, diyetisyenim demişti ki, insan tek bir besinle yaşamak mecburiyetinde kalsa, o besinle yaşadığı halde hiç besin değerini kaybetmeyecek şekilde vücudun bütün dengesi korunması icap etse, bu hurmadır diyor. Yağından proteinine her şey içinde mevcut çünkü. Şimdi ben Deniz hurma hakkında şöyle konuşurken biraz daha kardeşimden rica edeceğim. Şöyle geçeceğim. Çünkü bana böyle rahat rahat güzelce gezebilirsin dedi. Bu hurmaların her birini insan tatmak istiyor. Bu hurmaların inanın tadı o kadar güzel ki. Birçok şeye şifa, yıkanmadan yenmesi lazım. Medine'nin tozuyla beraber alıyorlar. Ve hurmanın da ayrıca biliyorsunuz insanın vücudunda bağırsaklarına yararlı bakterilerle dolu tozu da var üstünde. Hurma ile alakalı birkaç şey söyleyeceğim. Ondan sonra da sizin de fazla vaktinizi almayacağım. Kıymetli dostlar, hurma insana çok benziyor. Hadis-i şerifte geçiyor. İnsanın halasıdır hurma. Hz. Adem Aleyhisselam'ın yaratıldığı topraktan arta kalandan Cenab-ı Hakk'ın hurmayı yarattığı rivayet olunuyor. Ve hurmada erkeklik dişilik var kıymetli dostlar. Hurma çekirdeğinden çıkmıyor.
Dişi olan erkekle döllendikten sonra ağacın gövdesinden adeta doğum yapar gibi bir bölüm çıkıyor ve oradan o doğan hurma fidanı hemen o ağacın yakınına bir yere dikiliyor. Dikkat edin efendim, yakınına diyorum. Çünkü eğer hurmanı, o çıkan fidanı siz annesinin yanına birkaç metre mesafeye koymazsanız o yaşamıyor. Hatta anne de küsüyor, meyve vermiyor. Aynı insanın çocuğunu büyütmesi gibi. Belli bir çağa gelince nasıl hani emekleme çağını geçti. Efendim ondan sonra kendi ayakları üzerine durdu, kendi işini yapar, genç delikanlı oldu. Aynen böyle. Öyle olduğu zaman da hurma artık ayrılıyor, yuvadan ayrılış ve meyvasını vermeye başlıyor. Hurmadaki birçok özellik yine aynı şöyle efendim. Hurma nasıl insanın bir azasını kestiğinizde oradan uzamıyor. Hurmanın da dalını kopardığınızda, herhangi bir yerini kestiğinizde orası artık kesik olarak kalıyor. Tamiri mümkün olmuyor. İnsan organı, insan azası gibi. Hurma hakkında Efendimizin duası var ama tabii ki en önemli dua ettiği hurma şu elimde gördüğünüz acve hurması. Bu acve hurması Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin meşhur kendisini dikerek dua ettiği acve hurması nazara, sıkıntıya, diğer manevi hastalıklara da iyi gelen bir hurma. Ve Medine acvesi şimdi artık o kadar güzel yetiştiriliyor ki Akik Vadisi'nin sularından, Akik Vadisi'ndeki vahalardan, hurmalıklardan toplanıyor. Kıymetli dostlar, işte buradan baktığımızda anberi var mesela. Bu devasa diyebileceğim kocaman hurmalardır bunlar. Bunların hepsi güzeldir. Mesela sukai var. İsimleri çok. Yani çayın yanında yenebilecek hurma bile var. Ben size yalnız şöyle bir şey söylemiştim. Oraya dikkat çekmek istiyorum. Sonradan da hurma ile alakalı küçük bir not vereceğim, ayrılacağım. Kıymetli dostlar, Medine-i Münevvere'ye baktığınızda çok hareketli bir pazar alışverişini, esnafın bulunduğunu görürsünüz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, Medine'nin esnafından da dua alınız. Çünkü Medine körük gibidir. Nasıl demircinin körüğü o ateşe, kızgın ateşe giren demirin üzerinde hiç pas bırakmazsa, doğru dürüst çalışmayan bir esnaf asla Medine'de barınamaz. Doğru ticaret yapanlarsa peygamberlerle beraber haşrolacak kimselerdir. O yüzden Medine'nin esnafından dua alınız diyor. Benim dikkat etmek istediğim ve dikkatinizi çekmek istediğim nokta şu.
Kardeşlerim, manevi alanlarımızda iç içe olan bir alışveriş olmazsa zamanla oranın canlılıkları da gidiyor. Osmanlı hep manevi mekanları etrafına dükkanlar, alışveriş yerleri koymuş ama o manevi havanın altında o esnafın da ahlakı görünmüş. Yani kapitalist, materyalist sistemdeki gibi insanların dükkanda ayrı bir inanca, camide, mabette ayrı bir inanca sahip olmaları mevzu bahis değil. İkisi bütünleştiğinde çok güzel bir kuvvet ortaya çıkıyor. Mesela şu anda Filistin'de esnafın iş yapmasına müsaade etmiyorlar. Ticaret yapılmasına müsaade etmiyorlar. Gümrük ambargoları koyuyorlar. Kendi devletinin içerisine adam kendi devletinde ve ticaret yaparken gümrük uygulanıyor. İşte Filistin o Mescid-i Aksa esnafın kuşatılmasıyla, ticaretin dumura uğratılmasıyla hayat alabileceği, aktif olabileceği, kendisini daha atik, faal hissedebileceği alandan uzaklaştırılıyor. Yani din ve dünya, dünya ve ahiret bizde ayrılmamıştır kıymetli dostlar. Dinimiz de, dünyamız da, ahiretimiz de hepsi bir manzume içerisindedir. İşte Medine-i Münevvere'deki bu çarşı bize bu rahatlığı hissettiriyor. Herkes size güzel muamele yapıyor. Şu anda dükkanınızı bize açan kardeşimizin o kadar güzel bir muamelesi vardı ki lütfen gelin dedi. Türkiye'den geldiniz dedi, hoş geldiniz dedi. Ve hiçbir mahsur yok, gelin çekin dükkanımı şereflendirdiniz diye bizi buraya kabul etti. Ahlakın ticarete, ticaretin ahlaka dönüştüğü bir yer. Medine Pazarı.